Merhaba çocuklar. Bugünkü beden eğitimi dersimizin ikinci bölümü esnetmeyle devam ediyoruz. Bacaklarımızla başlayalım. Sağ bacağımı tuttum.
Sen kalırsınız diyorum.
Çekiyorum. Nefes alıp vererek. Bıraktım arkadan. Bıraktım diğeri. Nefes alıp veriyorum arkadan. Evet, sağ bileğimi çeviriyorum. Tam tersi yönde. Diğeri. Tam tersi. Evet, bıraktım. Sağ bacağım önde, arka bacağım. Şöyle yan döneyim daha iyi görebilmeniz için. Sağ bacağım önde, arka bacağım ayak tabanında basılı. Esnetiyorum. Evet, bıraktım. Tam tersi. Bu sefer sol bacağım önde. Öne doğru esnetiyorum. Evet, bıraktım.